Sabri'den bir haber var mı?
Maalesef var.
Nasıl oldu bu? Dur, dur, dur. Söyleme, söyleme. Kesin o Poyraz denen herif yaptı değil mi? Ha?
Bilemiyoruz. Kapıya bırakmışlar.
Ben biliyorum. Kesin, kesin o yaptı. Evet, evet, evet. Öldüreceğim onu. Evet, evet, öldüreceğim, öldüreceğim. Hayır, hayır, hayır. Kafasını kesip içini boşaltıp duvarıma asacağım. Evet, evet, duvarıma asacağım. Kafasını kesip içini boşaltıp duvarıma asacağım.
Sadrettin arıyor.
Sadrettin?
Senin sonunda böyle olacak Zafer. Teker teker hepinizin. Daha adam toplayabiliyorsan topla. Yanına kimi istiyorsan onu al. Kaçışın yok Zafer. Duydun mu?
Bakıyorum boyundan büyük laflar etmeye başladın Sadrettin. İpin benim elimde. Bunu sen istedin. Bunun görüntüsü hala bizde değil mi?
Evet.
Bir kopyasını gönder Mümtaz'a.
Olur.
Lan deli bu herif ya. Manyak, tam manyak.
İzledin mi görüntüleri?
İzledim, izledim de bundan bir şey çıkmaz. Ceset var mı ortada? Yok. Suç aleti var mı? O da yok. Tanık bile yok. Adamın öldüğünü bile ispatlayamayız. Bu görüntülerle hiçbir şey olmaz.
Beni ilgilendirmez. Sadrettin Bahri'yi bitirmek için en kestirme yol. Sen bizimle misin değil misin onu söyle.
Ya benden çok zor bir şey istiyorsunuz Zafer Bey.
Tamam o zaman. Kurduğun kumpasla ilgili bütün delilleri savcıya gönderiyorum.
Zor bir şey istiyorsunuz dedim ama olmaz demedim.
Bana net bir şey söyle. Bizimle misin değil misin?
Sizinleyim.
Tamam. Sonra tekrar konuşuruz.
Ulan bütün deliler beni buluyor. Bütün manyaklar beni buluyor. Düşün Mümtaz, düşün, düşün. Nasıl yırtacaksın bu işten, düşün. Alo Poyraz.
Ha söyle.
Ne yaptın lan bari işini? Ha, vaktin azalıyor bak, gideceğim müdüre.
Tamam tamam, gitme bir yere, tamam. Şimdi Ayşegül'ün yanına gidiyorum, durumu anlatacağım. Oradan da Bahri'nin yanına gidiyorum, tamam mı? Rahatladın mı?
Hadi aslan parçası, hadi. Hepimizi sen kurtaracaksın. Hadi, hadi.